Kayıttayız başkanım. Hazırız.
Saygıdeğer basın mensupları, saygıdeğer can kardeşlerim, beraber yürümekten, siyaseti erdemli, ahlaklı yapmak için çaba sarf eden, gayesi bu olan siz saygıdeğer kardeşlerime saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz. Aziz Türk milleti, biz Milli Yol Partisi olarak Muhsin Yazıcıoğlu, Kahramanmaraş'ta görülen Muhsin Yazıcıoğlu mahkemesine katıldık. Ne yazık ki üzülerek ifade etmeliyim, hala hadisenin kenarından, kıyısından dolaşılmaktadır. İşin ehemmiyeti, işin aslı unutulmaktadır. Yani bu iş nasıl oldu? Bu işin müsebbipleri kim? Kimler kurguladı? Kimler var? Kimler yok sorusunun cevabı yerine çok basit, sırf milleti ve kamuoyunu yönlendirmeye yönelik, avutmaya yönelik bir takım adımlar atılmaktadır. Yani koskoca bir genel başkan, rahmetli genel başkanımız şehit edilmiş, helikopterinden araçlar ve mühim olan gerçekten uçmayı gerektirecek aygıtları söken insanlar delil karartmadan değil, delil yok etmekten değil, adi hırsızlık davasından yargılanmaktalar. 3 gün boyunca Kahramanmaraş'ta görülen davanın aslı esası bu. Şu anda bunun dışında hiçbir dava yok. Sivas'ta görülen dava daha farklı bir şey ve esasa da taalluk etmiyor. Onun için üzülerek ifade ediyorum ki Türkiye ne yazık ki gerçeklerle yüzleşmek yerine bazı hakikatlerin üstünü örtmekte mahir. Bütün iktidarlar böyle yapmış bugüne kadar. Hala 40 sene önce ölenlerin şu an bile katilleri yok, suçluları yok. Türkiye faili meçhulleri bu şekilde fazlalaştırdığı müddetçe istikbal anlamında da gelecek anlamda da milletin endişe duyması çok normal. Onun için Milli Yol Partisi olarak, Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşları olarak biz bu davayı kapattırmayacağız. Bu dava milletin gönlünde, vicdanda nasıl açıksa açık kalmaya devam edecek, takipçisi olmaya sürdüreceğiz.
Yine İstanbul'da Sıla 16 yaşında bir kız çocuğu bir cani tarafından bıçaklanarak öldürülüyor. Çok garip değil mi? Savunmasız kızlarımıza, savunmasız kadınlarımıza bu zulmü, bu çarpıklığı artık ortadan kaldırmak zorundayız. Hükümet ve kamuoyu, sivil toplum kuruluşları, partiler adam gibi bir araya gelerek buna bir önlem almak zorundalar. Bunu önleyemezsek aslında ölenler, bıçaklananlar, katledilenler kızlarımız, öz kızlarımız, eşlerimiz, analarımız ya. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Onun için de kamuoyunun ve siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının, iktidarın derhal bu konuda duyarlı, milletin beklentilerine karşılık verecek şekilde cezaların arttırımı dahil olmak üzere hatta kimi caydırıcı tedbirler almak zorundayız. Çünkü yanan 16 yaşındaki Sıla'nın bedeni değil, Türk kadınının, kızlarımızın bedeni ve yüreğidir. Saygıdeğer kardeşlerim, aziz Türk milleti, döne dolaşa geldiğimiz noktaya bakın ki biz çocukluğumuzda ortaokullara gittiğimizde zabıtalar bakkalların etiketlerini denetlerdi. Zabıtalar başka başka dükkanları denetlerdi. O zaman devlet ağırlıklı ekonomi vardı. Özel sektör işin bir kısmındaydı ama azdı ve karma ekonomi vardı. Yahut da arabesk ekonomi. Şu anda o arabesk ekonomiyi de geçtik. Bir tarafta zabıta ekonomisi, öbür tarafta serbest ekonomi diyorlar. Var mı yok mu onu da bilmiyorum. Bir tarafta heyhut ve üstten atılan bir takım sözler, öbür tarafta milletin dar gelirlinin, sabit gelirlinin, fakirin, fukaranın çektiği ızdıraplar. Markete zabıta yollamakla siz fiyatı düşürecekseniz vallahi hepimiz gidelim nöbet tutalım yani. Nöbet tutalım, bitsin bu iş yani. Bu rasyonel değil, bu akılcı değil, bu gerçekçi değil. Göz boyamaya dönük bir eylem. Başka bir şey değil. Şu anda milletin yaşadığı enflasyonun adı %100 hayat pahalılığıdır.
%100 millet fiili olarak hayat pahalılığı yaşıyor. Ama sizin TÜİK'in açıkladığı %49. Hatta garip bir şekilde şu an Nisan'da zirve yapması beklenen enflasyona bu önümüzdeki ayından itibaren tedricen düşmesini bekliyoruz diyor yetkililer. Ya durumu kurtarmaya çalışıyorlar, gerçeklerden uzak, yahut da milleti aptal yerine koyuyorlar. Millet yaşadığına bakar, senin sözüne bakmaz. Millet şu an zor durumda. Millet şu an zor durumda. Zor durumda olan millete yalandan hayal kurdurmaya gerek yok. Bir hükümet veya yönetim nasıl inandırıcı ve güvenli olur biliyor musunuz? Gerçekleri milletten saklamadan, gerçekleri milletle paylaşarak siz bir yere varabilirsiniz. Gerçekleri takla attırarak, gerçeklere süslü laflar takarak, yalandan dolandan milletle siz beraber yürüyemezsiniz. Millet size inanacak, güvenecek, ondan sonrası gelir. Onun için de değerli kardeşlerim, 2002'de mevcut hükümet 120 milyar dolarla aldığı devlet borcunu, özel sektör borcu demiyorum, iyi dinleyin, devlet borcunu şu an 600 milyar dolara yaklaştırmış durumda. Yani borçlanarak, borçlanarak hayata devam ediyoruz. Borçlanarak hayata devam ediyoruz. Yine 2014 yılında %7-8 ile 1,5 milyar dolar 2045'te ödenecek şekilde borçlanmışız, dönmüşüz. Hazine Bakanlığı'nın sayfasında, resmi internet sayfasında ne diye övülmüşüz biliyor musunuz? Avrupa'da en iyi şartlarda borçlanan ülke Türkiye'dir. Gururlandığınız işe bakar mısınız? Övündüğünüz işe bakar mısınız? Türkiye'ye bakın, Türkiye'ye. %7-8 ile dolar bazında bak yıllık. %7-8 ile 2045 yılında ödenmek kaydıyla borç almışız. Türkiye'nin Avrupa'da en iyi şartlarda borçlanan ülke biziz diye de onu manşet yapmışız kendi devlet sayfasında. Vay anam vay, vay babamız vay. Düştüğümüz hale bakın. Düştüğümüz hale bakın. Ülkenin düştüğü hale bakın. Yöneticilerin gururlandıkları, övündükleri işe bakın. Aslında 2045 çoluk çocuğumuzu borçlandırmaktır. Doğmamış çocuğa borç yüklemektir. Kimse bunu dillendirmiyor. Yine 20 yıl önce, yani 2000'in başı, 2002, hane halkının kredi borcu, yani bankaya, oraya buraya neyse, kredi borcu kaç para biliyor musunuz? 2002'de hane halkının tümünün 6,5 milyar dolar iken şimdi kaç para? 1 trilyon dolar. İyi dinleyin, duruma iyi bakın. Kimse olmayan bir şey var, var olanı da yok sayamaz. Artık Türkiye eski Türkiye değil, artık eski siyaset ağzı ve usulü de bu ülkede geçerli olmamalı. Gerçeği bilecek, gerçeğe göre hareket edecek, milleti kandırmayan yönetimler lazım. Milleti niye kandıracağız ya? Yahu size vekalet vermiş. Siz doğru söyleyesiniz, doğru işler yapasınız diye. Siz tutar bazı gerçekleri saklarsanız, yani 2002'de aldığınız hane halkının kredi borcu 6,5 milyar dolar iken şu anda olmuş 1 trilyon dolar. Yani 986 da yarın bir iki ay sonra olacağı için ben onu bir düzledim. Yani olur yani. <laughs> Yani onun bir şeyi yok. 986 ile arasında bir şey yok. 1 trilyon dolar. Şimdi geldiler, millete döndüler. Yeni bir ekonomik model oluşturacaklarmış güya. Hiçbir model falan yok. Size söyleyeyim. Durumu ve günü kurtarmak dışında hiçbir modelleri yok. Ey halkımız, altınları yastığın altından çıkarın, getirin bize verin diyorlar. Ne yapacaklar? Altınınız dövize dayalı. İşte ona da şöyle şöyle teşvikler vereceğiz, bilmem ne vereceğiz. Altını getirdi halkımız. Bankaya koydu. Ne olacak? Ne olacak biliyor musunuz? Şu an yeniden borçlanmak zorundalar. Bir yıl içerisinde Türkiye'nin dışarıya ödeyeceği borç, bir yıl içinde ödemek zorunda olduğu borcu söyleyeyim mi size? Bir yıl içinde 167,5 milyar dolar. Yani 167 değil. Bir yıl içinde. Merkez Bankası'nın rezervi ne? 100 milyar civarı. O da yetmiyor. Ne yapacak? Bu boşaltacaksın. Bir de 60-70 milyar dolar borçlanacaksın. Şimdi size milli varlıkları koydunuz ipotek. Milli varlıkları. Tayyip Bey milli varlıkların başında ortaklardan birisidir. Koydunuz, aldınız borcu. Şimdi Avrupa, Amerika'sı, işte şirketleri, finans çevreleri size diyor ki altınları göreyim, ona göre borç vereyim. Milletten altın toplamanın hikayesi bu. Anladınız mı? Millete, ey halkımız altınları getirin, işte bankalara sokun, elimize verin, size şöyle şöyle kazançlar sağlayacağız demelerin altında yatan Dış borç alabilmek için altınları halkın yarın bir gün ne olur ne olmaz diye bir kenara koyduğu altınları teminat gösterebilmek içindir. Bu neyi gösteriyor size? Bazı şeylerin dibe vurduğunu gösteriyor. Umutsuz olmaya gerek var mı? Hayır. Yeise gerek var mı? Hayır. Hakikati, gerçeği ne varsa eğilmeden, bükmeden bu millette paylaşacak kadrolar burada. Biz bir hikaye oluşturacağız. Biz bir yol açacağız. Bu yolun adı da Milli Yol ve milletin vicdanı ve millete olduğu gibi şeffaf hesap verebilir bir yol, bir sistem oluşturacağız. Bunun dışındakiler işi kurtarmak olur. İşte döne dolaşa aynı yere gelirsiniz. Türkiye'de döne dolaşa şu an aynı yerdedir. 20 yıl önce neredeyse hatta zayıflamış bir vaziyette 20 yılın gerisine düşmüştür. Onun için ey Türk milleti diye haykırasım geliyor. Umutsuz olma, yeise kapılma. Acaba nasıl olacak? Ahvalimiz nice olacak? Yahu az olsa nefes alamayacak mıyız diye haykırdığını, için için eridiğini biliyorum. Biliyoruz. Umutsuz olma. Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşları var. Onun yarım kalmış hayali var. O hayal bu milleti mutluluğa, refaha ve bağımsızlığa götürecektir. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun.